Kızım gecenin bir yarısı Asude Hanım bir de Firaz'ı verir misin demez mi?
Eyvah! Firaz da kesin Defne'yleyim diye uydurdu.
Bence de. İyi de bana da söyleseydi ya. Ya neyse. Anlayacağın patlattım galiba ben Firaz'ı. Bence bu salak kızı kaçırdı kesin.
Kızım sen ne diyorsun? Hayır onlar da bizimki gibi değil bu işler. Ay kesin kıyamet koptu.
Vallahi bilemiyorum artık. Asude Hanım zaten beni arayıp bir ufak fırçaladı. İşte sen oğlumu elinde tutsaydın böyle olmazdı gibisinden bir şeyler söyledi falan.
Aa, o da deli mi ne ya? Hayır kendi zapt edemiyor senden bekliyor. Bırak sakın sallama.
Aman ben de hı hı dedim geçtim işte, ne yapacağım zaten.
Sağ ol.
Aa, Abdullah Bey geldi.
Sen ilgilen canım, ben gideyim.
Biz geldik.
İyi günler.
Bu ne böyle? Hoş geldiniz. Bu ne?
Şunu bir çıkartalım.
Tabii.
Evet efendim.
Tuttum.
Sen şunu al.
Alayım. Hoppa. Ay canım benim.
Al bakalım.
Oh güzelim. Oh, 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 oh sen neymişsin böyle? Güzelim benim. Isırmalara doyamam ben seni ama. Hı? Sen bu güzel gözleri kimden aldın? Babandan mı aldın yoksa? Aa, neyin var senin? Yoksa duyduklarım doğru mu?
Ne duydun?
Nursema?
Asude Hanım mı söyledi?
Yok da bilgi ondan sekti diyelim. Ay sakın bunlar damat adayının yanında oldu deme.
Demeseydim keşke.
Ah ya.
Vallahi bizi bekletti bekletti sonra da kayboldu ortadan.
Şaka gibi. Ama bunların olacağı da belliydi sanki. Nişanda her şey çok net ortada değil miydi sence de?
İnsan bazen görmek istemediği şeyi görmüyor.
Kıyamam sana ben. Üzmüşler babayı Alevto ya. Hı?
Uy.
Selamünaleyküm. Aa. Abi.
Oo.
Aa Kıvılcım.
Canım.
Canım. Hoş geldin.
Hoş geldin.
İyidir.
Hoş bulduk.
İyiyim, sağ olasın.
Prenses. Merhabalar Abdullah Bey.
Nasılsın Işıl Hanım?
İyiyim, teşekkür ederim.
Gel bir alayım ben seni, gel. Gel bakayım, gel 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 gel. Oh, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Ben de Alev biraz böyle hava alsın diye dışarı çıkardım. Buraya uğrayalım dedik.
İyi yaptın, iyi yaptın.
Sen gezmeye mi geldin?
Ver bakalım şunu Ömer amcasına.
Ömer alıştırma yapıyor.
Yakıştı ama.
Senin hiçbir şeyden haberin yok tabii. Benim canım çok sıkkın.
Hayırdır abi, ne oldu?
Nikah olmadı.
Ne?
Nasıl?
Akşam bizi salonda bekletti, bekletti. Sonra da çekip gitmiş.
Allah Allah.
Firaz denen herifle.
Nursema.
Çocuk gibi oynattı bizi. Rezil kepaze olduk. İnan şirkete gitmek istemiyor içim.
Vallahi ne diyeceğimi bilemiyorum abi ya. Hayırlısı olsun mu denir, ne denir böyle bir durumda?
İşte bunda hayır varsa artık.
Abdullah Bey bana şimdi kızacaksınız ama kusura bakmayın içimde tutamayacağım. <laughs> Yani bu zamanda zorla kız evlendirmek diye bir şey mi kaldı? Nursema'ya kızıyorsunuz ama onun da rızası olmadığı birisiyle evlendirmeye çalışıyorsunuz.
Kıvılcım.
Kıvılcım çok haklı.
Bu konuyu tartışmayacağım.
Peki Nursema nerede abi şimdi?
Bilmiyorum ki. Haber yok. Herhalde o herifledir.
İyi de nerede olduğunu bilmek gerekiyor.
Keşke beni arasaydı, yardım isteseydi, yardım ederdik.
Ömer, bütün aileyi tembihledim, sana da söylüyorum. Kapıyı açmak yok.
Abi olur mu ama öyle şey ya?
Olur. Ben Alev'i bırakıp şirkete geçeceğim müsaadenizle. Gel bakalım.
Ben de Abdullah Bey'e geçireyim.
Gel bakalım, gel gel.
Siz oturun kahve söyleyeyim.
Oy oy.
İyi hadi görüşürüz.
Haydi sağlıcakla kalın.
Şu olanlara bak ya.
Aferin Nursema.
Kıvılcım şimdi zamanım yani.
Ömer lütfen ya.